Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Murder Mystery oynayacağız fakat eğer ölürsem kutu açacağım arkadaşlar. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben şu an silahı aldım ve katil bir bekon arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ve vurmayı başardım arkadaşlar. İlk turdan kazandık. Arkadaşlar ben şu an yeni şerifim. İkinci turdur arkadaşlar. Şerif olarak oynuyorum. Tabi diğer turda şerif değildim. Sadece şerifin silahını alıp kazanmıştım. Bu arada arkadaşlar katilin kim olduğunu biliyorum. İşte bakın bu kız. Ve şimdi onu öldürmek için yanına gitmeye çalışacağım. Ee, ay sanırım biraz fazla yanına gittim arkadaşlar. Geri çekilelim. Ve evet arkadaşlar yaşasın vurdum. Bu tur ise arkadaşlar şerif olarak kazandım. Artık kahraman olarak değil. Evet arkadaşlar üçüncü turdayız. Ben şu an Şerif'in silahını aldım. Arkadaşlar evet üçüncü turdur Şerif e, kahraman olarak falan oynuyorum ama gerçekten katil olamıyorum bu aralar. Masum olduğum e, yerleri de koymak istemiyorum. Çünkü biraz sıkıcı gibi geliyor bana. Yani sadece koşuyorum, para topluyorum. Aa, bu arada katil de geldi. Vuramadım tabii ki. Başka benden ne istenilir ki? Evet arkadaşlar ikinci defadan vurdum ama. Üçüncü tur yine Şerif kahraman olarak kazandım. Arkadaşlar evet kızacaksınız ama ben şu an anladınız diye düşünüyorum. <laughs> Evet şerifim arkadaşlar ama dediğim gibi gerçekten bir saat oynadığımda sadece birkaç kere katil oluyorum yani. Onun çoğunda da ölüyorum. Evet. Bu arada katil can birlik yapıyor. Aa, başka birisine vurmuşum arkadaşlar. Evet arkadaşlar başka birisine vurdum ve öldüğüm için şu an kristal alacağım ve o kristallarla kutu açacağım arkadaşlar. Aldım. Evet arkadaşlar kristalları aldığımıza göre şimdi kutu açabiliriz diye düşünüyorum. Ee, sanırım hangi kutuyu açsam, bu kutuyu açamıyorum arkadaşlar çünkü bildiğiniz gibi bu kar tanesiyle açılıyor, işte ismini tam olarak bilmiyorum. Bunu açacağım arkadaşlar. Evet, bakalım ne çıkacak. Oo, güzel arkadaşlar, bu ikinci sırada. O yüzden bence güzel yani. Arkadaşlar diğer turdayız. Ben e, hala yaşıyorum. Katil e, bir sürü kişiyi öldürdü ve e, kaç defadır ondan bir şekilde kaçtım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar burada silah var, süper. Aldık. Burada da çok fazla kişi öldürmüş. Hmm, ne taraftan gelecek arkadaşlar? Çok korkuyorum ya. Hiç ölmek istemiyorum. <gasps> Ay geldi. Tamam. Oh arkadaşlar çok korkmuştum ama iyi ki vurdum. Yoksa ölecektim ve yine kutu açmam gerekecekti. Arkadaşlar ben şu an Şerifim ya, of, gerçekten kendim de sıkıldım arkadaşlar yani yemin ederim ben de sıkıldım şerif olmaktan. Ee, ama olmuyor arkadaşlar, bir şey olamıyoruz yani. Aa, bu arada bu kız katil olmuş arkadaşlar. Hadi hemen koşup vurmaya çalışalım. Tabii ki de ben vuramıyorum. Evet. Aa, ay, ay kapına kısıldım ya. Of. Arkadaşlar, diğer turda öldüğüm için yine kutu açım, açmalıyım. Ee, bu defa da güzel bir şey gelir diye umuyorum ama hiç inanmıyorum yani arkadaşlar. Açalım bunu. Hadi bakalım ne olacak. Lütfen güzel bir şey. <gasps> Ah, ben şok. Ya lütfen onu ver, verseydiniz ne olacaktı ya? Of, çok gıcık oldum şu an. Arkadaşlar, ben e, şu an şerifim ve katil o. E, hadi hemen, ay, şerif olduğumu gördü, hemen campellik yapalım. Ay, nasıl kaçtım ben arkadaşlar? İlk işte arkadaşlar campellik yaptığı için nereye gittiğini bilmiyor. Neyse arkadaşlar, ben burada onu öldüreceğim. Bu arada benim için campelleri öldürmek daha rahat. Evet, ortaya vuruyorum ve e, ölüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu an katilim. Ee, ilk bu kızları öldüreceğim arkadaşlar. Evet, bir aa, yok, bunu öldürmeyeyim, bu uzağa kaçtı. İki, ay ay, ha tamam. Evet, bir taşla iki, iki kuş arkadaşlar. Burada birisi olacak diye düşündüm ama yok. Uf, aa, aa orada bir kız varmış. Üstelik de şerif. Uf, nasıl körüm ben arkadaşlar ya. Öf, bir de kız yanımda duruyordu. Ay neyse, bunu öldürelim bari. İnternetim yine gitti tabii ki. Anlık gidiş geliş arkadaşlar internetimde. Aa, bu şerif başkasına vurmuş arkadaşlar. Ay, çok şanslıyım ayol. Ee, bakalım arkadaşlar diğer kişiler nerede? Bence çok az kişi kaldı çünkü yani böyle düşününce gerçekten de fazla birisini öldürdüm. O yüzden birkaç kişi kalmıştır diye düşünüyorum. Ee, bakalım arkadaşlar, arayalım yani. Giderken de korkuyorum. Aa, burada A F K bir kız var. Tamamdır. Ee, bunu öldürdük. Okey. <laughs> Devam edelim. Silah da silah yerinde. Demek ki arkadaşlar ikinci katta birisi yokmuş gibi geliyor bana. Şimdi ikinci katı kontrol etmek için buradan gidip aşağı düşeceğim. Hadi bakalım. Ay, giremedim. Tamamdır. Bu arada bir sürü para oluyor ya arkadaşlar herkes öldüğünde. Evet, yani ben e, seviyorum yani bir sürü para görünce. Aa, burada birisi var. Tamamdır arkadaşlar, öldürdüm. Bilgisayar izliyordu. <laughs> Tamam. Ee, aa arkadaşlar birisi lobideymiş. Lobideyim yazdı bakın. Tamam, o zaman hadi ona reset çekmesini söyleyelim.
Evet, umarım çeker. Hadi bakalım, lütfen reset çek ya. Of, sonuncu kişidir inşallah. Bakayım. Of. E lütfen hadi hadi. Ay arkadaşlar, reset çekmiyor bu. Reset çek ayol. Reset reset hadi. Tur bitsin artık, kazanayım ya lütfen. Hah tamam, çekti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben kazandım. Arkadaşlar ben şu an şerifim ve katil fazla zıplıyor. O yüzden iki saattir vuramıyorum yani. Gerçekten iki <laughs> saat oldu. Ee, bakalım sonunda vurabilecek miyim arkadaşlar? Yani normal mi sizce arkadaşlar? Yani birkaç dakikadır artık böyle zıplıyor. Ee, neyse e, ben yine de vurmaya devam edeceğim. Bu arada internet sanırım biraz kötü çünkü arada sırada yavaşlıyor. Ha arkadaşlar zıplamadı. O yüzden ben de vurdum. Arkadaşlar ben şu an masumum ve ay katil arkamda, silahı aldım. Ay ay, ay gerizekalı meğer katilin üzerine niye gidiyorum? Bir dakika arkadaşlar, vurmam lazım ya, acil. Hadi hadi. Of. Ay kılınca attı ya. Evet arkadaşlar, ben diğer e, turda çok gerizekalıca öldüğüm için bu tur kutu açmam gerek. Şimdi hangi kutu, kutuyu açalım arkadaşlar? Hayır, bu değil. Şimdi silah kutusunu açmak istiyorum arkadaşlar. Ve bunu açacağım. Umarım bu çıkar ya. Lütfen. Ya da şu artık o mavi neydi işte, göremedim tam. Ya ay. Uf, bu ne ya? Abi şu an gıcık oldum ya. Lütfen güzel bir şey çıksın artık. Of, arkadaşlar ben şu an şerifim. Of, çok gıcık oldum gerçekten. O kadar kutu açıyorum ve hiçbir şey çıkmıyor. Bu kız diğer tur katil olmuştu. O yüzden bence katil değildir. İzleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Ee, aa, o katilmiş. Ay, bu ne ya? Arkadaşlar ben ne yaptım ya? Durduk yere duruyorum ya, katile bakıyorum. Bir de elimde silah var. Neyse arkadaşlar, hadi o zaman kutu açalım. Bunu açmak istiyorum. Tam emin değilim ama yani bunu açasım var bir. Bilmiyorum arkadaşlar, yani biraz daha bakacağım. Eğer bir şey olmazsa açarım diye düşünüyorum. Ee, hayır. Bunu, arkadaşlar bunu bilmiyorum ya. Hayır, bunu hiç açmam. Tamam o zaman bunu açalım. İyi, lütfen güzel bir şey çıksın. Bu kutuda hiç güzel şeyler yok ya. Aa, normal bir şey arkadaşlar. Yani kenarda mavi renk varsa, yani renk varsa kenarda, o zaman güzel bir şey olduğunu sanıyorum. Yani ben sanıyorum. Umarım öyledir.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.